Önümüzdeki dönem internette 5G teknolojisinin nüfusumuzun tamamı tarafından kullanılabilmesini temin edecek altyapıyı kuracak 6G teknolojisinin hazırlıklarına başlayacağız. Dünyanın en büyük 10 uydu operatöründen biri haline getirdiğimiz Türkiye'nin uzaydaki gücünü daha da artıracağız. Küresel rekabet ve küresel yenilik endekslerindeki yerimizi daha da yukarılara taşıyacağız. Ben de sizi seviyorum. Ülkemizi kritik teknolojilerin pazarı değil, üreticisi yapacak milli teknoloji hamlemizi kesintisiz sürdüreceğiz. Milli gururumuz TOGG'un üretime ve satışa başlamasıyla duyduğumuz sevinci önümüzdeki 7 yılda 1 milyon aracı yollarda görmemizi temin ederek daha da güçlendireceğiz. Elektrikli araç şarj altyapısını ilk etapta 142 megawatt gücüne çıkartarak bu yöndeki yatırımları ülke genelinde destekleyeceğiz.